Bu videoda arabamızı ortaya koyuyoruz.
Gitme oğlum, oğlum gitme. <laughs>
Araba geliyor. Geliyor. Hadi lan.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoda birlikteyiz. Bugünkü videomuzda efsane bir yarışmayla sizlerleyiz. Hoş geldiniz abi, alkışlayın.
Hoş bulduk.
Bu videoda Soykan abi arabasını ortaya koydu.
Evet.
Ee, arabayı bir bölmeye koyuyoruz abi. En zor bölmeye koyuyoruz arabanın anahtarını. Alan bir ay araba istediği gibi istediği gibi bir ay boyunca arabayla takılabilir.
Bir ay araba ondan kalıyor.
İbrahim abi, e, senin araban var zaten. Bizim yok. Senin ehliyetimiz de yok bizim. Bakıcılar ceza versek de sana giriyor.
Ceza yersek de bana giriyor işte, o sıkıntı.
<laughs> O sıkıntı. Evet, çok güzel ödüllerimiz var arkadaşlar. Zaten fragmanda gördünüz. Ben çok heyecanlıyım. Çok uzatmadan videoya geçmek istiyorum.
Efsane video olacak.
Evet, abone olup like attıysanız videoya geçelim.
Bir aylık araba kazanacağım. Onda benim takipçilerle beraber bir ay gezeceğiz, tur atacağız.
Hadi bakalım İbrahim abi.
Atıyorum isteyene.
Bir tık daha geride ama.
Oo. Evet, çizgide olduğu için tam çizgide durdu. İbrahim abi bizden hiçbir şey kazanamadı. Tebrik ederim.
Hani böyle bir şey görmedim hani. Bir milimetre bile oynasa hediye alacak ama tam çizgide durdurmayı başardı. İstese yapamaz.
Sıra bende. Böyle kolay gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Gerçekten zor durdurması. Hassasiyet önemli değil mi? Evet, o bir şey yapın abi. Evet.
Oo.
Uy. Evet evet, forma. Forma kazandım. Hangi formayı alsam?
Boca Juniors kanka.
Paris'in lansman formasını hazneme yerleştiriyorum. Çok iyi değil mi?
Çok iyi on numara.
Çok iyi. Bedavaya forma kazandık Slam Taxi sponsorluğunda. Bu videoda İbrahim abiyle Soykan abi çok zararlı. Biri dükkandaki malları getirdi. Diğeri de arabasını ortaya koydu değil mi?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Yarışmamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Götümü çekme.
Barış da, Soykan da, Mustafa da hiçbir şey kazanamayacak. Kazanacaklar böyle forma, ayakkabı falan. Ben arabayı kazanacağım, hepinizi gezdireceğim.
Oo! Gitti gitti gitti, arabanın anahtarı dışarı dışarı. Ya senin gel gel. Senin ben sana futbolu öğretenim ben.
Hani <laughs> arabanın anahtarında durur diye düşündüm.
Lan nasıl geçirdin oğlum onu?
Ne bileyim abi o.
Sahaya açtı top. Neyse devam.
Soykan'a güveniyorum. Soykan topu dışarı atacak. Soykan'a çok güveniyorum. Soykan kesin arabayı bul.
Arkadaşlar tek amacım var, arabamı kurtarmak.
Araba Sünger Soykan vuruyor arkadaşlar.
Başka hiçbir amacım yok şu an. Amacım almak istiyorum.
<laughs> Evet.
Bu
Oo! Vurdun ya çekil. Yok artık ya.
Ya dokundum, çok hızlı gitti ya.
Yok artık ya.
Yemin ederim çok hızlı gitti.
Arkadaşlar kazma adamları getirmişiz bilerek.
Aslında Soykan çok iyi futbolcu. <laughs> Sıra tekrardan bana geldi. Arabayı kesin kazanacağım. Bu videoya üç like gelirse. <laughs> Evet arkadaşlar, araba geliyor.
Geliyor.
Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Geliyor. Hadi lan. Neyse. Artık şansım diğer atışa.
Arabam yine kurtuldu.
Hadi Mustafa. Patladın, çıktı çıktı.
Çıktı dışarı çıktı.
Çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı ya.
Çıktı çıktı.
Kolay değilmiş. İlkten şansa tutturdum.
Hep kazma adamları getirdi diyordu, kendisi de kaçırdı.
Evet biz de kazma çıktık.
Mustafa arabayı falan almaz. Arabayı ben alacağım arkadaşlar. Hepinizi gezdireceğim. Kafanızı yormayın.
Araba bende bende uçuyorsunuz.
Arkadaşlar arabayı alıyorsak hepiniz gezdireceğiz.
Bende de.
Yorumlara yazın. Beraber gezeceğiz Mersin'de.
Ben alırsam hiçbirinizle gezmeyeceğim. Tek gezeceğim bu arada.
Hadi. Evet. Ee...
Evet, Barış atıyor. Arkadaşlar e, orada şey var. Neydi o ekran? Ekran.
Ekran kartı.
bin altı yüz altmış T süper.
O ekran kartı olduğuna bakmayın arkadaşlar. on milyar falan onların tanesi.
Tabi.
Çok pahalı.
O araba araba araba
Ama
Ekran kartı da bir tane takipçiye göndereceğim arkadaşlar.
var ortada.
Kafanızı yormayın. Bugün çok şey kazanacağım.
İbrahim abi çekilişçi yani. Aldığı her şeyi videoları takipçilere dağıtıyor.
Hazır mıyım?
Evet, evet. Barış vuruyor. Barış vurdu. Gitti, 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 gitti. Evet.
Durdu, ben anlamam.
hediyeye çarptı.
Hangisi?
Ama nerede durduğu önemli. Umurumda değil. Ben taktik yaptım orada.
Hangisini alıyor?
Abi.
Bak burada ne var? bin altı yüz altmış Ti var. Bu beş bin lira falan. Yok pardon.
En pahalısı hangisi?
Hangisi daha pahalı abi?
Pahalısı hangisi oğlum? Hangisi
Hangisi abi?
bin altı yüz altmış Ti daha pahalı.
işine yarıyorsa o.
Ben bunu alıyorum o zaman. En pahalısı hangisi?
Çok sarsma, içindeki bozulmasın.
Bana ne? Bana ne?
Ürün benim değil mi ya? Niye şey yapıyorsun?
Evet hayırlı olsun, onun fişini çekeyim.
Enayi malı.
Ama bu ikinci el haberi olsun, ben bilgisayardan söktüm getirdim bunu. Yani arkadaşlar video parasıyla da yeni ekran kartı alırız artık.
Ha.
Ne diyor ya? Enayi malı menayi malı. Fındığa bak. Ben ne diyorum bu fındık?
Dur. Dur o zaman.
Arkadaşlar en iyi atış geliyor. Seyredin şimdi. Soykan burada
Evet Soykan baba vuruyor, Sünger Soykan.
kaybettiklerini kaybettiklerini geri alacak.
Sünger Soykan geliyor. Orada bir odaklandı.
Haydi Soykan. Hop güm.
Patladın abi, gitti.
Vurdu. Vurdu. Vurdu lan. <laughs>
Arkadaşlar bir nevi araba parası.
Ne kadarı?
Bu ne kadar?
Ne kadar?
Boş ver, fiyatını söylemeyelim de bayağı
Söyle.
Abi hani diğeri daha pahalıydı?
pahalı bir şey bu da.
Seni kandırdılar oğlum.
Kardeş taktik seni
Beni, beni kandırdılar.
İbrahim, İbrahim.
kandırmak için, seni kandırmak için de bu daha pahalı.
Bir dakika abi.
Ne kadar abi bu?
sekiz G B'lık R X beş yüz seksen.
Burada bir isyan ederim ben. Ben burada isyan. Beni kandırdılar dediler. Diğeri daha pahalı. Dandik şey ikinci eli bana kilitlediler.
Abi taktik değil mi? Ben öde...
Burada sıfır makine var.
Adam biliyor, biz bilmiyoruz.
Abi ben hediyemi alıp gidiyorum. <laughs> Kolay gelebilir size, görüşürüz.
Ben yaşım küçük diye burada hakkım yeniyor benim.
İki bilgisayarın ekran kartı gitti anasını satayım. Ne yapacağız biz? Battık bu videoda. Ama bu arabanı alacağım. Görüşürüz.
Arabaya karşılık.
Oğlum araba bende olursa sabaha kadar drift atacağım.
<laughs> Kalmadı ama.
Dışarıda abi.
Arabaya gidiyor. Kamera kaldı abi. Kamerayı alıyorum.
Abi hayır, ben anlamam.
Evet abi kamera.
Nikon'un kamerası. Ee, bunu ben aynen bunu e, ben sevdiğimiz bir şey çekiliş yapalım, bunu ona verelim.
Bizim kanalın fotoğraf kamerası.
Çekilişle, tamam mı?
Tamam abi tamam.
Bizim takipçilerden birine verelim bunu hediye olarak.
on bin T L'lik kamera çalışıyor arkadaşlar, bakın.
Aynen.
Bak.
Benim kamerayla işim olmaz. Bunu birine hediye edeceğim ben.
Bakın şimdi abinin fotoğrafını çekeceğim, bunu videoda görürsünüz.
Şöyle.
Araba bana çıkarsa çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Katılmak için beş lira yeterli.
Bu arada arkadaşlar boş olan yerlere kart koyuyorum. Oralarda ceza geliyor. Ceza da var bu videoda.
Kural değişti. Kural değişti arkadaşlar. Boş yerlere ceza kartları koyacağız. Ceza kartları artık ne çıkarsa cezamızı çekeceğiz. Ya araba ya ceza.
Abi bana böyle bir şey söylenmedi. Beni sabah onda uyandırdılar. Ceza yok dediler. Bol ödüllü yarışma yarışma.
Ağır cezalar var, ağır cezalar var. Terleyeceksiniz arkadaşlar. Evet devam. Hazır mıyız?
Hadi bakalım Mustafa.
Boş, boş attı. Boş. Ayakkabıyı vurdu.
Sayılmaz, bu sayılmaz.
Fotoğraf çekileceğiz. Şeyden sonra.
Ya kardeşim bir hediye al artık ya.
Ya.
Bir hediye al artık ya.
Gitti ya. Hediye alamadık. Zormuş. Arabayı tutturacağım, göreceksiniz.
Ya sıra Soykan'da, eğer boş yere atarsa bizden bir porsiyon lahmacun kazanacak arkadaşlar.
Sünger Soykan vuruyor. Sün... Bir porsiyon lahmacun altmış dokuz doksan yerine kırk dokuz doksan.
Ortada, şu ortada mı duruyor?
Nerede?
Ortada mı duracak o?
Benim gönlümden kopuyor.
Aynen. O ceza. Ona göre.
Benim gönlümden kopan şu: Soykan nereye atarsa atsın Soykan'a bir porsiyon lahmacun ısmarlayacağım.
Abi
Bize abi.
Ha?
ben video çıkışı lahmacun.
Yok, Soykan'a sadece. Sa sadece Soykan'a. Daha gelirse bir, bir porsiyon tavuk. Cezaya vurursa. Cezaya gelirse. Aha, araba, araba, araba. Aa!
Ceza! Ceza!
Ya şansım
Ceza!
Gel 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 buraya gel.
şuradan hız aldı bak, şuradan hız aldı, yemin ederim şuradan hız aldı ya.
Abi ben böyle bir yani kazma mı denir anlamadım ama yani o
İbrahim abi.
Bir porsiyon benden e, Soykan lahmacun kazandı.
nasıl bir at?
Aga, açım şu an, açım.
Abi ceza.
Açım şu an, sırf lahmacun yemek için böyle yaptım. Yoksa biliyorsun ben de araba giderdim.
Ceza bu arada, ceza.
Ceza mı? Ne ceza?
Evet evet. Ee, Soykan Baba Popo'ya herkesten birer tane top. Ama atamazsan bitti. Kaleye alalım seni hemen. Ve güzel bir domasın götüne atalım topu. Hemen cezası nasıl bir kaleye koşuyor gördün mü? Gidiyor koşuyor.
Arkadaşlar.
İbrahim abi onun götünü şişir. Üstüne oturamaz.
<laughs> Soykan bir hafta oturamayacak. Kafası onu. Roberto Carlos.
Nasıl kollarını açmış garibim ya.
Kafası, kafasına vurdu.
Abi ver, ben de ver. Ver tamam ver ver.
Acıdım.
Şimdi kabız edeceğim. Ya. Yakın yakın git. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Çocuklar hocanız hastaneye kaldırın.
Çocuğa çok kötü oldu. Mustafa keşke o kadar sert çekmeseydin. Ben acıdım yani <laughs> Soykan'a. Çocuğa iki porsiyon yaptım. <laughs> Lahmacun.
<laughs>
Ya Mustafa bu bana vuruyor.
Fena vurdun ha. Harbiden çok acıyor lan. Tam boşuma geldi.
Arkadaşlar arabayı hedeflediğim için hep o tarafa şey yapıyorum. Ama bu sefer ayakkabı ya da forma şey yapacağım. Ya da yok ya. Arabayı vuracağım bu sefer.
Ya İbrahim abi arabam var, daha neyi vurmaya çalışıyor?
Araba takipçilerimi gezdirmek istiyorum. Araba geliyor. Araba geliyor.
Yok
Yok
Araba geliyor.
gelmedi.
yok yok.
Geliyor.
Yok.
Geliyor. Araba geliyor.
Hayır hayır hayır.
Araba geldi.
İbrahim abi dur, araba bana çıkması lazım.
<laughs> Araba geldi. Hayır. Hayır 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 hayır.
Arabanın bana çıkması lazım.
Araba geldi. <laughs> Araba bana geldi.
Vallahi olmaz, video izlenmez.
Geldi abi. Hak etti, vurdu abi.
Geldi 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 geldi. Evet.
Adam vurdu.
Araba bende. Arkadaşlar bir ay boyunca gelin dükkana, hepinizi gezdireceğim.
Aşağıdan arkadaşlar Instagram kanallarımızı takip ederseniz İbrahim abi sizi gezdiriyor.
<laughs> İteledi. Araba geldi.
İbrahim abi yakala.
Aynen.
Hadi İbrahim abi bir tur atalım.
Tamam. Hadi bir tur atıp geliyoruz
Abi beni de alıyorsun
Abi abi
arkadaşlar.
değil mi?
arabama iyi bak. İyi bak arabama.
Tamam.
Biz beraber gezeceğiz.
İbrahim abi beni de alıyorsun değil mi?
Anahtarı ver.
Hadi.
Anahtarı ver.
Biz bir tura gidiyoruz arkadaşlar.
Biz bir tur atıp geliyoruz. Koş.
Arabama iyi bakın. Abi sakın Mustafa'ya verme.
Bu mu? Lan bu ne? Bir şey söyleyeceğim.
Abi bunun nesini beğenmiyorsun?
A- araba bu mu?
He, ne, ne bekliyordun?
Ben ben hakkımı Mustafa'ya veriyorum.
Bu araba çalışacak mı?
Ben özellikle şu sağ tarafı göstermek istiyorum Mustafa. Ha, bizi ezmesin.
Boşal. Boşal arabayı. Arabayı boşal.
Vitesi alsana.
Ha.
Bayağı geliyor sahibi. <laughs>
Abi unut kazımazı. Bir ay adamda araba.
Oğlum ben arabanın bu kadar eski olduğunu bilmiyordum lan. Allah Allah. Dur bakalım bir bir sürelim bakalım.
Abi ne kadar güzel işte.
İyi abi drift atsana koksun.
O gidiyor lan bu araba.
Abi şu an bak.
Arabam gidiyor. Gitme oğlum. Oğlum gitme. <laughs> Bir ay arabasız yapacak hiçbir şey yok. Alışkınız.
Enayi malı. Oğlum bu araba çok eskiymiş be.
<laughs> Eski abi.
Ben bunun bu kadar eski olduğunu bilmiyordum. Ben hakkımı başka birine vereceğim.
Ben alabilirim.
Boş yerler arkadaşlar hep ceza. Çoğunluk boş yer kalmış. Ben de artık krampon oynayayım. Kramponum eskidi.
Abi umarım ceza gelir de bir ödeşiriz şurada ya. Ceza.
Forma! Yeah! Forma! Gel. Hangisi alsam?
Sikeceğim şu topu şuraya bakıp durma.
Hangi formayı alsam? Paris var. Paris aldık. United'ı alıyorum baba.
Ronaldo'nun altında.
Ronaldo forması. Ne bu üstüme giyemiş small giyerim. Hemen formamı da değiştiriyorum. Aynen video formayla.
Mükemmel kaslarıyla.
Lütfen.
Vallahi ben de.
Mustafa bende değil mi? Duramıyorsun burada, tutturursan ayıp sana ya.
Burasına gelir dön dön.
Allah belanı vermesin ya.
Kaçtı mı?
Ya intikam alsan onu da doğru düzgün yapamıyorsun.
Ne oldu, vuramadın?
Arkadaşlar acıdım şimdi çocuk. Yaşı küçük, annesi babası dedi bana çok sert sert davranma. Ölür müdür vallahi o yüzden.
Boş.
Evet.
Ya bak ben senden çok korkuyorum oğlum.
Lan ben yavaş vuruyorum.
Lan nasıl yavaş yürüyorsun, adam yürüyemiyor.
Hadi dön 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 fırına doğru bak. Kötü iyi şeyler düşün. <laughs> Oo.
Abi bitti.
Tuh!
Bitti. Giderim.
Bana nasıl vurdu, adama nasıl vuruyor?
Bitti.
Ayağımın üstüne geldi.
Yes.
Çocuğa acıdım biraz, yazık yaşı küçük, annesi babası bir şey der diye.
Bitti arkadaşlar yani.
Beni ilgilendirmez kardeş, ben arabamı aldım. <laughs>
<laughs> Adam iyi ki bir araba aldı ya.
Arkadaşlar bir aylık arabayı aldık ya. Şimdi ufak bir sıkıntı var. Bunun benzin parası ne olacak?
Abi L P G var arabada.
L P G var mı?
Heh.
Tamam. L P G'yi de koyarız. Artık herhalde beş bin lira yakar bir ay boyunca. beş bin lira harcarız.
Evet.
Arkadaşlar arabayı kaybettik. Şimdi yapacağımız tek şey artık buradan güzel bir şey almak. O da ne? Krampon abi. O da herhalde sana girecek. O yüzden almamışsın lazım abi.
Aman canın sağ olsun. Kramponu biz gelene veriyoruz zaten. <laughs> Ben arabayı aldım.
Aha ceza.
Abi böyle bir şey var mı ya?
Ceza!
Böyle bir şey var mı abi ya?
Gel gel gel. Abi o kaleye geçmeydi, kaleye geçmeydi.
Ceza! İbrahim.
O kaleye Mustafa.
Ben artık bir şey yapmam. Araba bende.
Ulan bir tane vuramadım.
Şimdi Soykan Baba. Topun etrafında yirmi kere dönüyorsun şöyle. Bir. yirmi tur dönüyorsun. Kaleye gol atmaya çalışıyorsun. Atamazsan devam. Evet. Tamam.
Atamazsan bir daha mı yapıyorum?
Aynen.
Açtık bir yap atamam ki onu.
Arkadaşlar.
yirmi çok değil mi?
Ağzına edilecek şimdi.
yirmi çok değil mi Mustafa?
Yapamayacak. yirmi çok ideal. Biz elli altmış kere dönüyoruz.
Ne diyorsun?
Evet. Devam. Bekle. bir. Ben sayacağım. iki.
Hızlı hızlı.
Hızlı. üç. Neymar nasıl dönüyor? dört.
Bitti abi bu arada.
Başım dedi, başım dedi.
beş.
Başım.
On kere dönsün, on kere. yedi, on beş, sekiz, sekiz.
Nasıl saymam? Hayır. <laughs>
Hala döndü abi.
Oo nasıl dönüyor?
Abi ne var ki bu arada? Ben yaparım bu arada. Mustafa versene bir de ben deneyeyim.
Abi fena dönüyor şu an başım, anlatamam sana. Dur.
Kalk abi kalk kalk.
Kimse yirmi yapamaz bunu. İddia ediyorum kimse yirmi yapamaz.
Ben yaparım, gel. Gel yirmi gel.
Kanka ben de yaparım bu arada yirmi.
İmkansız.
Ne yapacaksın yirmi yaparsan?
İmkansız.
Tam ne yapacaksın?
Gel.
yirmi ile gol at, araba sana kök, kökten vereceğim.
yirmi ile gol atamam.
Ciddi misin? Evet.
Oo, büyük iddia.
İddia. yirmi ile yapıp gol atsın, arabayı
yirmi ile ben, ben yirmi.
Çok büyük iddia.
kökten veriyorum.
Tamam. Önce Mustafa sonra ben.
Ama mesafeyi biraz uzaklaştıralım o zaman. Çok büyük iddia çünkü bu.
Abi.
Bu büyük iddia. Hayır.
Arabayı kökten verin.
Yok, büyük iddia. Geri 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 çek.
Yaparsam alır giderim.
Geri çek.
Tamam.
Hayır.
Yaparsam alır giderim.
Tamam vereceğim.
Hayır. Araba zaten bir ay bende. Ondan sonra kimde olsun <laughs>
Bir aydan sonra arabayı.
Mustafa.
Tamam.
Mustafa yedi sekizden sonra şöyle olacaksın Mustafa.
Evet.
yirmi sayıyorum.
Hızlı hızlı. Yok. Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Götürme topu, topu götürme. Kural geçersiz. Gel gel, yerine geç. Atamazsan geçersiz. Çekil. Çekil. Abi topu çekiyor ama. Çekil. Çekil. Atarsa boş atacak. Yerine atması lazım. Yerine atması lazım. Geçersiz.
Geçersiz.
on sekiz.
Ama zaman kazanıyor.
on dokuz.
Dönmeni kay, böyle dönmem var.
Aa, ben dünyam dönüyor amına, ben nasıl dönüyorum?
Çekilin, çekilin.
Vurmaz. Yok bu sayılmaz abi.
Geçersiz.
Geçersiz. Bu hile. Bu direkt hile.
Geçersiz. Hile.
Hile abi.
Topu çok geveledi.
Sal sal.
Ben başlarım hilesine. Neredesin İbrahim abi? Tersine dönsem düzelir mi acaba?
Düzelir düzelir, dön dön bir şey yok.
Dönmüyor da.
Öyle bak hiç durmayacağım.
Soykan babam lan bu.
Yaparım ki.
Araba benim bu arada, ben saymam.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Yayınlamam diyor. Taraftarlara sor, sor abi.
VAR'a gidiyoruz. VAR'a gidiyoruz.
Kazandın değil mi?
Arkadaşlar VAR toplantısı. Gelin şöyle. Gel gel gel. Gel. Gelin. Şöyle gel. Şöyle gel. Şimdi beş kişi. Burada kim hile var diyor.
Ben.
üç, üç, dört.
Karşı kaleye sürdü topu.
Gol geçersiz. Gol geçersiz.
Vardan döndü.
Gol geçersiz. Vardan döndü.
Gol, bak gol diyor.
Vardan döndü.
Yok değil değil. Aynen.
Vardan döndü. <laughs> Vardan döndü.
Mustafa ben de ben yirmi kere dönüp atarsam veriyor musun orayı?
Vardan geçersiz. Gol sayılmıyor. Son atış normalde benim atışım ama ben artık gördüğünüz gibi arabayı kazandım.
Bana bırak abi ya.
Bitti. Barış çok bugün şey kaldı. E, sönük kaldı. O, hakkımı ona veriyorum. Sen çek benim yerim. Hadi.
Teşekkür ederim abi.
Hadi. İnşallah ceza gelmez. Karışmam ya.
İnşallah abi.
<laughs>
İbrahim abi iyilik mi yaptın kötülük mü anlamadım.
İbrahim abi Instagram'dan takip edin arkadaşlar. Adam bana iyilik yaptı, iyilik yaptı.
Geri zekalı.
Şu Boca Juniors formasını alırsam.
Hadi bakalım. Geliyor.
Ceza mı?
Hayır.
Dur dur.
Boca Juniors kazandı.
İçeride, içeride.
Kazandı. Boca Juniors forması. Boca Juniors'ı kazandı.
Boca Juniors kazandım İbrahim abi sayesinde. Adam kendi eliyle verdi bana.
Helal olsun bakayım.
Slam Tekstil'de arkadaşlar yüz kırk liraya alabilirsiniz bu tarz formaları. Çok uygun gerçekten.
Hazır mıyız?
Evet son atış. Bu da Mustafa'nın son atışı. Bakalım ne yapacak? Üçüncü, dördüncü de çok gitti ve ceza.
Evet formamız ceza.
Ceza.
Ceza. Ceza.
Ceza.
Evet ceza on kere sıçrayıp şut atıyor.
Ne abi ceza?
Atamazsa tekrarlıyor.
Yok takla atarak şut.
Yok yok. on kere bak şu hareketi yapıyorsun.
Takla atarak şut.
bir iki.
Abi onun bir seyir zevki olmaz.
Nasıl yok? Çek, bir çek bakalım nereye gidiyor top.
Yok yok.
Bir bak.
İbrahim abi ölürüm, yürüyemem bak ondan sonra.
Bir bak bak. Bir çek bakalım buradan. Şuradan. Baba on kere zıplıyorsun.
Bu ne abi?
Kural değişti. Kural değişti. on kere sıçrıyorsun ama iyice yüksel. Böyle, böyle değil bak.
Abi Mustafa sıçramadan da buradan atamaz ki zaten.
Böyle değil. Böyle. Hayır. İyice yüksel. Başla on tane.
Bunu da çekseydik lan.
Başlıyorum.
Hadi başla. Çök. İyice.
İyice çök lan.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şut. Attı. Ceza bitti.
Ama abi tam çökemiyor ya.
Ceza bitti.
Çökemiyor ki.
Ceza bitti. Bu kadar kolay ceza vermeyin demiştim. Çok güzel.
Bitti.
<laughs> İbrahim abi gülüşünü yap.
<laughs> İlla sen at sen at ceza da sen yap diyorlar. Geç. Ver.
Al abi ceza yapman lazım.
Ver. Aynen ceza. Ne ne istiyorsun? Ne yapayım ben? Söyle hangi şeyi atayım? Hangi kutuya atayım?
Abi şu sondan bir öncekini atar mısın ya?
Al. Al ceza. Al.
Ceza baba.
Aha içeride.
Ananı.
Abi forma aldı adam.
Forma. Forma kazandım.
Forma aldı adam.
Forma kazandım.
Ya saymıyorum ben bunu.
Kazandım. Forma kazandım.
Abi top şöyle gidiyordu.
Ah.
Tsubasa'nın şutu gibi şöyle oldu.
Arsenal. Bugün ceza yok. Bugün sürekli kazanıyorum. Akıyor maşallah.
Bakayım abi. Açalım formaları da.
<laughs>
Bir açalım bir bakalım.
Bugün akıyor maşallah.
Abi Tsubasa'nın şutu gibiydi.
Abi formaları alır satarım.
Şöyle oldu, şöyle şöyle gitti.
Çocuğum sen çantaları ver. Gideceğim ben. Kaçacağım. <laughs> Arkadaşlar çok uğraştırdılar bana, işte ceza alacaksın, ceza alacaksın.
Yokum ki ben spor kullanmıyorum.
Bakın aldığım şeylere bakın.
Bir forma bir de araba. Benim kumarım buraya kadar. Mustafa kardeş, ben kaçıyorum.
Ben de P S G forması bir de United forması aldım.
Ben kendi rek- Instagram reklamı yapabilir miyim?
Yapamaz.
Bir tane forma aldım arkadaşlar. Bir tane de ekran kartı. Bunu aranızdan birine vermiyorum.
<laughs>
Vermiyor. Reklamım yapılmıyorsa forma vermiyorum.
Arkadaşlar normalde veririm biliyorsunuz. İki forma kazanmışım. Neyini vereyim abi ya? Krampon kazandım mı? Kazanamadım. Krampon.
Benim şöyle e, benim bir saniye.
Tut, ben de göstereyim şunu.
Arkadaşlar ben bir araba bir forma kazandım ama bir de benim kazandığım kamera var. Kamerayı çekilişle vereceğim.
Aa.
Formayı da çekilişle vereceğim. Bunu da otuz gün boyunca gezeceğiz arkadaşlar. Gelin. Hepinizi gezdireceğim. Gelin.
Slamtex'te yeni İbrahim abi gezecek.
Şimdi çok büyük sıkıntı var ya. Araba bir ay araba yok. Yani Allah'tan Allah'tan en iyi kişiye çıktı İbrahim abi.
Abi benim motoru vereyim sana.
O yüzden kafam biraz rahat. Hele bu Mustafa'ya gelse Allah bilir arabaya belki hurdacıktan falan toplayacaktık.
Keşke bana çıksaydı. Ben çok istiyordum ya.
Neyse artık tesellimizi Mustafa'nın bu ekran kartını çatır çutur yiyerek e, paramparça ederek yapacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Allah'a emanet olun.
Ne oynayacaksın abi kartınla?
Ne oynayacağım biliyor musun?
FIFA.
FIFA.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sevgiyle kalın.
Bir dakika, bir dakika.
Like.
Şey diyelim.
Gelin oğlum, büyük ödül burada.
Mustafa.
Büyük ödül burada.
Sizce en iyi hediyeleri kim aldı? Yoruma yazın arkadaşlar.
Evet, yazın yoruma.
En, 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 en büyük ceza kimiydi onu da yazın yorumlara.
Ya cevap belli aslında ama yine de.
Hiçbir şey yazmayın yorumlara. <laughs> Beğenin yorumlara. <laughs> Gezmek isteyenler yorumlara yazsınlar. Hepinizi gezdireceğim. Gelin. Gelin gezdireceğim.